seksen altıncı Bölüm Gülmek, Ağlamak ve Giyim-Kuşam. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şimdi siz bu söze yani Kur'an'a mı şaşıyorsunuz? Gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz ve siz gaflet içinde oyalanmaktasınız. Bazı müfessirler bu ayetleri şöyle açıklar. Sizler Kur'an-ı Kerim karşısında şaşırıp kalıyor ve onu yalanlıyor musunuz? Bu kitap Allah katından gelmiş olmasına rağmen onunla alay edip gülüyorsunuz da inkarcılar için yapılan tehditlerden çekinerek korkup ağlamıyorsunuz. Üzerinize yüklenen görevlere aldırış etmeden gaflet içinde oyalanıp duruyorsunuz. Derler ki bu ayeti kerime indikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kahkahayla hiç gülmedi. Sadece tebessüm etmekle yetindi. Diğer bir görüşe göre bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne gülerken ne de tebessüm ederken görüldü. İbn-i Ömer radıyallahu anh şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitten çıktı. Bir de baktı ki bazı kimseler konuşup gülüşüyorlar. Yanlarında durdu, onlara selam verdi ve buyurdu ki, lezzetleri gidereni yani ölümü sıkça hatırlayınız. Daha sonra yine mescit çıkışında gülüşen bir topluluk gördü. Onlara dedi ki, nefsimi elinde tutan Allah'a yeminle söylüyorum ki, eğer sizler benim bildiğimi bilseydiniz az güler ve çokça ağlardınız. Hızır aleyhisselam Musa aleyhisselam ile ayrılmak istediği zaman Musa aleyhisselam ona şöyle dedi: Bana nasihat et. Hızır aleyhisselam şöyle buyurdu: Ey Musa! İnatçılık ve dik kafalıktan kaçın. İhtiyacın olmadığı yere adım atma. Hayretini çeken bir şey olmadıkça gülme. Hataları yüzünden insanları ayıplama. Hataların için ağla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Çok gülmek kalbi öldürür. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Gençliğinde gülen kişi ihtiyarlığında ağlar. Zenginliğinde gülen fakirliğinde ağlar. Hayatında gülen ölümünde ağlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Kur'an-ı Kerim'i okuyun ve ağlayın. Ağlayamıyorsanız ağlar gibi yapın.
Artık kazanmakta olduklarının cezası olarak az gülsünler, çok ağlasınlar. Bu ayet-i kerime hakkında Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. İşlediklerine karşılık dünyada az gülsünler, ahirette çok ağlasınlar. Yine Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. Önünde cehennem varken gülen kimseye ve önünde ölüm duruyorken sevinen kişiye şaşarım. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh gülen bir gence rastlar ve ona şöyle der. Evladım, Sırat köprüsünü aştın mı? Genç hayır der. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh yine sorar. Kesin cennetlik olduğun belli oldu mu? Genç yine hayır der. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle sorar. O halde neden gülüyorsun? Bu hadiseden sonra o genç hiç gülerken görülmedi. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der. Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme girer. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şu ayeti kerimede ağlayan insanları bakın nasıl övüyor. Ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar. Kur'an okumak onların saygısını artırır. Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize derler. Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Evzai rahmetullahi aleyh bu ayetle ilgili olarak şöyle der. Kitapta yazılı olan küçükler tebessüm, büyükler ise kahkahadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü şu üç göz dışında bütün gözler ağlar. Allah korkusuyla ağlayan gözler, harama bakmaktan sakınıp kapanan gözler ve Allah yolunda uykusuz geceleyen, nöbet tutan gözler. Denilir ki üç şey kalbi karartır. Birincisi, hayret edilecek bir şey yokken gülmek. İkincisi, acıkmadan yemek. Üçüncüsü, lüzumsuz yere konuşmak.
Giyim kuşam. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gömlek, kaftan, iç çamaşır, cübbe gibi elbiselerden ne bulunursa giyerdi. Yeşil elbiseleri beğenirdi ve elbiselerinin çoğu beyazdı. Şöyle buyururdu: Beyaz elbiseyi dirilerinize giydirin. Ölülerinizi de onunla kefenleyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin atlastan bir kaftanı vardı ve onu giydiğinde beyaz tenine yeşil renk güzel yakışırdı. Elbiselerinin hiçbiri topuklarından aşağı inmez, yerlerde sürünmezdi. İç gömleği ise daha yukarıda olur, dizinin yarısına kadar uzanırdı. Siyah bir elbisesi vardı. Birine hediye etti. Hanımı Ümmü Seleme radıyallahu anha validemiz kendisine sordu. Anam babam sana feda olsun. Şu siyah elbiseyi ne yaptın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birine giydirdim buyurdu. Ümmü Seleme radıyallahu anha validemiz dedi ki, beyaz tenin üzerine o siyah elbiseden daha güzel yakışan bir şey görmüş değilim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir elbise giydiği zaman sağ tarafından giymeye başlar ve şöyle derdi: Ayıp yerlerimi örten elbiseleri bana giydiren ve onunla insanlara güzel görünmemi sağlayan Allah'a hamdolsun. Elbiselerini çıkarırken de önce sol taraftan çıkarmaya başlardı. Yeni bir elbise alıp giydiği zaman eski elbisesini yoksul birine verir, sonra şöyle buyururdu: Bir Müslüman sırf Allah rızası için eski elbisesini bir Müslümana verip giydirirse, o elbise giyildiği sürece veren kişi ister hayatta ister ölmüş olsun Allah'ın koruması altındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir abası vardı. Nereye gitse onu ikiye katlar ve altına yaygı olarak sererdi. Hasır üzerinde uyur, hasırın üzerinde başka bir şey bulunmazdı.